Varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış doğanın içinde. İşte bir erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Var bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış doğanın içinde. Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış, fakat siz de kimsiniz? Ben erkek miyim? Bırak yanına geleyim. Elimi sürmeden gözlerinle seveyim. Bir varmış yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış doğanın içinde. Olmaz, hayır hayır, annem çok kızar buna. Beni kenara ayır, gitti kışına boya boya. Şayet beni istersen bize yolla anneni. Söz veriyorum sana, olacağım yeri. Bir varmış yokmuş eski günlerde. Bir kız yaşamış doğanın içinde. Aman inanmış, beni hayranmış. Yolunu tutup annesine yalvarmış. Yanına bileceğim bana uğruna. Varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış doğanın içinde. Varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış doğanın içinde.